Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni video ile daha sizlerleyim. İlk 10 saniyedeki aydınlatma ve çekince metinlerini okumuş ve kabul etmiş ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma ve çekince metinlerini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Eğer okuyup kabul etmeyen arkadaşlar varsa videomuzu hemen şimdiden durdurabilir. Arkadaşlar bugün, bu arada videolarımız artı 18 yaş içindir. Evet, Borsa İstanbul'un teknik analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. Bayağıdır da video çekmiyorum açıkçası, pozisyonlarımızı dikkatli almamız için uğraşıyorum desem yeridir. Evet, şimdi Borsa İstanbul için yorum yapmak gerekiyor ise şöyle birer günlük şeylere ayarlayalım. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul için şimdi size bir yatay çizgi çizeceğim. Ortalama bazda şöyle 1570'li bantlardan bahsedelim ve şu bandımızı çizelim. O esnada şuraya da bir çizgimizi alalım. Bu bir uyarı mahiyetindedir. Yapıp dinlemek dinlememek sizin elinizdedir. Ancak ben şöyle bir uyarı mahiyetinde çizimimi yapmak istiyorum açıkçası. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Borsa İstanbul için teknik analizle karşınızdayım. Hemen şuradan şunu alalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul için yorumlarımızı sizlerle paylaşmak için tekrardan sizlerleyim. 3 defa söyledim bunu. <laughs> Arkadaşlar şimdi Borsa İstanbul birkaç gündür iki kere özellikle 1570'li bantları denedi. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta Ocak ayı sonu ve Şubat ayının ortalarında. Gördüğünüz gibi buradaki bandımızı şunu birazcık kapatalım. Şu izleme listemizi de kapatalım. Evet. Şimdi Borsa İstanbul için yukarıda bir, şunu bir kenara çekelim ve kalınlaştırayım şunu. 1 ve 2 tane tepe ve bir tane dip. Biliyorsunuz mu bilmiyorum ama ikili tepe formasyonumuz nasıl çalışır? İki tane tepemizin düştüğü en dip noktanın arasındaki mesafe kadar bir kez daha eksi olma durumuna ikili dip formasyonu deniyor arkadaşlar.
Şimdi ikili dip formasyonunda şöyle gördüğünüz gibi iki kere bu noktaları 1573'leri 1575'leri denedi. Şurada da 1580'leri denemişti. Özellikle 1575 güzel bir direnç oldu Borsa İstanbul için. 1575'in üzerine atmayı çok çabaladı ancak olmayınca <laughs> olmuyor. Şimdi ben formasyonumuzdan bahsedelim. Gördüğünüz gibi ikili tepe ve bir de dibimiz var. Bu formasyonda çalışmasından mütevellit olarak aşağı yönlü 1291.55 ataklarının gelmesinin muhtemel ihtimaller arasına girebileceğini sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekme gereği duydum kendimce açıkçası. Yani bu noktalarda gördüğünüz gibi 1, 2 tepe, bir tane de dibimiz var burada. Bu ikili dip ve tepe formasyonunda şu mesafeyi bilerek seçmiştim. Hani daha videoya başlamadan önce bir mesafe seçmiştim. O mesafe kadar da aşağı gideceğini söylemiştim. Burada gördüğünüz gibi 1430'ları denemişti. 1291, yani borsanın ortalama bazla baktığımızda bu felaket tellallığı ve benzeri şeyler değil. Sadece formasyon bu şekilde. Borsanın ortalama bu da kaybının ne kadar olacağını söyleyeyim. Şöyle %16'lık bir kayıp olabileceği ihtimalleri arasına girdi şu anda bu formasyonla beraber. Eğer bu formasyon dediğimiz gibi çalışırsa arkadaşlar bu noktaya kadar satış yemesi muhtemel ihtimaller arasına girecek borsamızın. Ve ben de şu sonuç olarak beni takip eden 598 kişi galiba, değil mi? 598 kişiye bir uyarı mahiyetinde bu videoyu çekme gereği duydum. Eğer bu formasyonumuz çalışırsa borsamız 1291.55 kuruşlara kadar, yani puanlara kadar satış yeme ihtimalleri arasına girdi. Siz de bu formasyonu ciddiye alarak pozisyonlarınızı açarken birazcık daha temkinli açmanızı ben açıkçası kendimce size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık 30 puanlık bir fark var. Öncesinde tabii 1486 desteğiyle şöyle baktığımızda 1489 ila 1528 gibi iki tane desteğimiz var. Aşağıdaki satış 1230'lara kadar olabileceğini söylüyor. Eğer 1291'i de kırarsa 200 günlük hareketli ortalamasından geçen 1290'lara kadar, şöyle pardon 1228'lere kadar ortalama bazda buralara doğru bir satış yeme ihtimali mevcut borsamızın. Evet, şöyle genel bazda baktığımızda tabi satışlardan önce 1409, 1432 dirençlerimiz, desteklerimiz mevcut. Onun dışında 1489 desteğimiz ve buradaki 1300, 1530 desteğimiz zaten 1530 bugün çalıştı gibi göründü açıkçası. 1529.93'ten geri döndü. Gördüğünüz üzere yani bu destekler çalışırsa, özellikle bu formasyon çalışırsa 1291 ciddiye alınacak bir nokta denebilir açıkçası arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlar bir uyarı mahiyetinde bunları göstermek istedim arkadaşlar.
Şimdilik yani bu bir felaket tellallılığı veya ne bileyim bir kötü bir yorumlama, onun adı spekülasyona getirme gibi bir durum olarak söz konusu değil. Sadece pozisyonlarınızı açarken birazcık daha temkinli davranmanızı önermek amaçlı yaptığım bir videodur. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.